Sorunlar var. Bir sürü bir sürü böyle alt alta yazdığınızda yüzlerce madde olur. O maddelerin şimdiki yansıması ekonomik olarak belediyelerin tamamına yakınının çökmüş durumda olmasının sonucu onların yansıması.
Bir yıl oldu yerel seçim. Ben sanki 4-5 yıl olmuş gibi hissediyorum. O kadar çok şey konuştuk ki.
Tabi daha da konuşacağız. Yani çünkü ekonomik olarak gerçekten zordalar.
Her gün bir eylem, her gün bir eylem.
Olacak. Yani işçi haklı olarak emeğinin karşılığını istiyor. Sendika bir olgusu var. Sendikalar işçinin haklarını koruyalım derken belediyelerin haklarını fazla gözetmiyor veya işte işverenin haklarıyla hiç ilgilenmiyor. Öyle şeyler isteniyor ki maddeler olarak yani hiçbir yerde görmeyeceğiniz maddeler. Yani bu döngü belediyeler açısından çok zor. Yani Allah bütün belediye başkanlarına önce sabır sonra güç versin.
Zor bir dönem mi bu dönem? Yerel yönetimler için, başkanlar için.
Yani bu böyle, evet tabii bu dönem belediye başkanlığı falan yapılmaz normal şartlarda. Çünkü bir yanda hükümetin üstünüzdeki vesayeti var. Yani bir tane de eskiden bir bakanlık vardı, İçişleri Bakanlığı vardı. Şimdi bir de Çevre Şehircilik var. Yok.
Körfez'e ceza kesiliyor, SGK silkeleme örneği var.
Tabii yani İçişleri Bakanlığı ayrı bir vesayet unsuru. Öbür taraftan Çevre Şehircilik ayrı bir konu. Şimdi Cumhurbaşkanı Devlet Denetleme Kurulu'nda bu işlere dahil etti. İstediği zaman gönderebilecek. Ha belediyelere gönderir mi? Gönderebilir. Kitlere, bitlere, her yere gönderebilecek durumda. Yani bu dönem belediye başkanlığı yapmak gerçekten zor.
Geçen gün Emin Karameşe, CHP İzmir İl Başkan Yardımcısı var. Dedi ki belediyelerdeki yazıcıların kartuşlarına kadar sayılıyor. Sayılsın ama her yerde sayılıyor mu mesela başka partilerde sayılıyor?
Ya ben ona katılıyorum. Bakın kesinlikle öyle. Yani bunu saysınlar. Tabii ki Sayıştay bir ciddi raporlar çıkartıyor sonuçta. Bu raporların her belediye için çıkıyor. Bu raporların hangisi ne kadar uygulanıyor veya hangisi için ne yaptırım uygulanıyor? Bunlar da tartışılacak konular. Bunlar tabii geniş meseleler. Yani bunlar Türkiye'deki işte biraz önce söyledik ya, bir tarafa yaparken bir tarafa yapmazsanız, adaletin terazisi yanlış tartarsa veya doğru olmazsa o zaman başka sonuçlar çıkıyor. Şu anda da Türkiye'de bu var.
Evet, bunu yaşıyoruz.
Yani o yüzden iktidar kanadında olmayan belediye başkanlarının işi gerçekten zor bu dönem. Hem ekonomik olarak zor. Çünkü sonuçta parayı size devlet veriyor. İller Bankası veriyor. Ha biz İzmir'de belediyelerin kaynağı ne? Vatandaş. O yüzden su paraları çok yüksek. Yani katı atık bedelleri çok yüksek. Suyun tonu çok yüksek. Bu kadar olmak zorunda mı? Değil. Çünkü suyun tamam maliyeti var. Elektrik maliyeti var. Biz kuyulardan İZSU özellikle Sarıkız kaynaklarından, yani yeraltı sularından Kuyulardan suyu temin ediyor. Barajlar, Tahtalı Barajı kurumak üzere. Balçova Barajı deseniz öyle, şeydeki Manisa'daki Gördes'teki baraj yani tamam İzmir'e su kaynağı olsun diye yapıldı ama su kaçırıyor, bir sürü sorunu var. Bazı şeyleri daha henüz bitmedi. Evet, suyu biz pahalıya mal ediyoruz İzmir için. Ama bu kadar pahalıya satmak zorunda mıyız? Değiliz. Ama satmak zorundalar çünkü başka gelir yok.
Tabii.
Nereden yapacaklar? İnşaat ruhsatlarından mı gelir sağlayacaklar? Oturma raporlarından mı? Tamam, o da bitiyor. Çünkü inşaat sektörü de durmak üzere. Eskiden günde 15-20 tane inşaat ruhsatı kesilirken veya oturma raporu verilirken şimdi o kadar verildiğini zannetmiyorum ben belediyelerde.
Bir yerde borçlar, bir yerde yığılmış personel.
Tabii bir yerde şimdi işte diyorum ya, 25 yıllık sürecin getirmiş olduğu bir personel politikası var. İzlenen bir personel politikası var. Yani belediyeleri bu noktada hep bir istihdam unsuru olarak gördü partiler. Bu tabi sadece Cumhuriyet Halk Partisi için değil, diğer belediyelerde de bu muhakkak var ama burada İzmir'de, ben İzmir özelinde konuşuyorum. İzmir'de olması gerekenden çok fazla yapıldı bu iş. Çok abartıldı.
Evet.
Her belediye başkanı her seçimde yüzlerce, 150'şer, 200'lerce, binlerce insanı kadrosuna dahil etti. Yok benim yanımda çalıştı, yok işte partili, yok şu bu bu diye. Şimdi
Ve bunların hepsi masa başına alınınca birçoğu.
yani tabii masa başına alındı, birçoğu, bazıları başka yerlerde kullanıldı ama sonuçta alındı.
Evet.
Yani bir belediyede diyelim atıyorum 700 kişi olması gerekirken 2000 kişi var. Ne yapacaksınız 1300 kişiyi? Şimdi ekonomik şartlar şey yapınca, çökünce, maaşlar küçük kalınca sendikada doğal olarak işçinin daha refah yaşaması için yüksek ücret istiyor.
Evet.
Nasıl karşılayacaksınız? Geliriniz belli. Gideriniz belli. Geliriniz 5 lira, gideriniz 15 lira. Nereden bulacaksınız 10 lirayı?
Ayağını yorgana göre uzatmamışlar.
Tabii onu da bulmanız için, onun da bulmak için ne yapıyorlar şu anda?
<laughs> Onun ceremesini çekiyorlar.
Kredi çekiyorlar ya da yer satıyorlar. Yani sürekli işte Sonmühür.com'da yazıyoruz. Yok Menderes yer satıyor, Menemen AK Partili olmasına rağmen o da satıyor. Yok Büyükşehir satıyor, yok o satıyor, bu satıyor. Yer satıyorlar. Başka türlü döndüremeyecekler çünkü.
Ama nereye kadar?
Ya da kredi çekiyorlar. Habire borçlanma yetkisi alınıyor. Ben bu dönem kadar borçlanma yetkisi alınan bir dönem daha görmedim. Bir yıl içerisinde her belediye yani ciddi miktarlarda borçlanma yetkisi verdi başkana. Daha önce yani ben yıllarca yıllarca belediye muhabirliği yaptım.
O zaman yeni döneme daha ciddi bir ekonomik.
Belediyelere gittim, büyükşehire baktım. Ben hiç böyle ne bir satış falan hiç görmemiştik, duymamıştık satış hikayeleri. Hiç böyle hani meclise bir satış kararı gelsin, ha satış gelirdi ne olurdu? Adamın parseli var, belediye yüzde işte parselin içerisinde 10 metrekaresi var. Onu satardı adama. Yani hukuksal olarak satması gerektiği için. Onun dışında böyle büyük montanlı, devasa işte 1 milyar liralık, İşte 500 milyon liralık malların satışını hiç duymamıştım ben bugüne kadar. Son 5 yıldır, son 6 yıldır falan çok revaçta bu satmalar. Sata sata bitirdiniz, ne yapacaksınız? Ne kalacak?
Tabii bir sonu yok.
Sonu yok, tamam. Yani yeni yerler imara açılıyor. İmarlardan kazanılan bir takım alanlar oluyor. Belediyelere kalıyor falan filan bir şeyler oluyor ama şimdi İzmir'in planlaması da bitti. Artık neresini imara açacaksınız ki? Kalmadı. Tahtalı tarafını açamazsınız. Tahtalı Barajı doğal koruma alanı orası. Eskiden Seyrek, Menderes, Menemen, Çiğli arası boştu. Hadi orayı yapılandırdılar.
Oraya doğru genişliyor.
Oraya genişledi. Bu tarafta ne kaldı? Tireyle mi birleşeceğiz? Ödemiş'le mi birleşeceğiz? Yani Torbalı'yla zaten Ayrancılar kent birleşmek üzere. Ondan sonrası ne olacak? Bitti. Ne yapacaksınız sonra?
Evet. İleri dönük politikalara ihtiyaç var aslında.
Var ama yok yani İzmir'de yapamazsınız. Çünkü İzmir'in doğal yapısı, coğrafi konumu bunlara elverişli değil. Şimdi gözde yerler İnciraltı var. Hadi onu da halledecekler bir şekilde. Ne kaldı? Yelki ile Güzelbahçe arasındaki bir takım yerler var. Onları da çözerler. Ondan sonra Urla'daki
Oturup hep birlikte birbirimize bakarız artık.
bakarız. Yani zaten onları da hallediyorlar. İşte 650 tane villa yapmaya başladılar Urla'da. Bir şekilde bir şeyler yapıyorlar.
Doğru. Şimdi özetle
Talan konusunda bir numarayız. Cidden. Kenti talan etme konusunda inan bana İzmir'de, ha bunun sağ solu yok. Kenti talan etme konusunda bir numarayız.
ne kötü.
Üstümüze tanımam bu konularda. Özellikle bu kent genelinde tanımam. O kadar güzel şeyler yapıyorlar ki bazen insanın aklına gelmiyor. Yani adam mesela ticaret alanında şey yapıyor işte böyle hani otel yapıyor ayaklarına, rezidans yapıyor, onu satıyor. Yani çok güzel şeyler yapıyoruz biz. Çok güzel ama buna da yani buna herkes seyirci kalıyor. Kimisi ses çıkarmaya çalışıyor. O giriyor devreye. Yok öbürü giriyor, öbürü giriyor. Yani bunun AK Partisi, CHP'si, MHP'si yok. Herkes yapıyor bunu.
Herkes kendi çıkarına bakıyor diyorsun.
Ve bunlar var ya, enteresan olan bazen AK Parti, CHP birlikte yapıyor. Beraber yapıyorlar.
Vatandaşın gördüğü bir çekişme var ama arkada
Yok tabii arkada başka şeyler var. Yani işin içine para girdi mi ben ideoloji tanımıyorum. Yok öyle bir şey.
bu da bir mesleki tecrübe herhalde bunca yılın.
Aynen öyle. Yani biz dediğim gibi talan etmekte bir numarayız. Üstümüze yok bunlarda.
Yani CHP'nin kalesi diyoruz İzmir'e.
Zaten kenti talan ettik.
Hangi şehirden ya da ülkeden buraya gelen misafirleriniz, bilmiyorum bizi izleyenlerin de var mı? Ben bir tane ya İzmir'de ne güzel olmuşu mesela duymadım.
Duyamazsın.
Yani bir örnek olsa, bir yol gösterse, ya bakın CHP İzmir'de neler yaptı, acaba ülke içinde bir şey yapabilir mi fikrini Yıllardır oluşturmuyor.
Şimdi tabii CHP'nin yaptığı şey bu. Biz belediyeleri aldık. Belediyelerde güzel iş yapacağız. Bu güzel işlerin yansıması da bizi iktidara taşıyacak.
Öyle olmadı mı AK Parti'de?
Tamam, hayır şimdi tabii öyle.
Belediyecilikten.
AK Parti'de öyle oldu ama şimdi CHP'nin de izlediği politika bu ama AK Parti bunu onlara yaptırtmıyor. Ne yapıyor? İşte ekonomik olarak kısıyor. Tabii CHP'nin seçtiği bir takım adayların da beceriksizliği has safhada tabii bunu da konuşmak lazım yani. Eğri eğri doğruya doğru. Cumhuriyet Halk Partisi özellikle İzmir'de çok kötü adaylar koydu. O belediye başkanlığı yapamayacak isimleri belediye başkanı yaptılar. Akıl yapay zekaya mı sordular? Kime sordularsa hani Özgür Bey dedi ya yapay zekaya sorduk dedi.
Evet demişti.
Yapay zeka demek ki ciddi tartışma konusu olması lazım. Bu adayları gördükten sonra eğer gerçekten sordularsa, eğer yapay zekada bunları gösterdiyse demek ki yapay zekadan uzak durması lazım dünyanın.
Yapay zeka biraz yetersiz kalmış.
Bu İzmir'de bu örneği var. Yani şimdi Cumhuriyet Halk Partisi de tabii bunun peşinde ama bunu yaptırmıyor Tayyip Erdoğan. Yani parayı kısıyor, yok soruşturma gönderiyor, yok onu görevden aldırıyor, alıyor, bunu bir şeyler yapıyor. Yaptırmıyor, yaptırmayacak da. Bu kesin belli, görünen köy kılavuz istemez. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin belediyelerde başarısız olmasını istiyor. Çünkü seçimde diyecek ki bak belediyeleri teslim ettiniz, şehirleriniz ne halde? Bunu söyleyecek. Çünkü çok güzel yaptığı iş o. Yani vatandaşı ikna etme konusunda iyi bir tecrübeye sahip.
Hatip evet.
Hatip olmasından ziyade beceriği var, becerisi var.
Evet.
Yani onu iyi söyleyecek.
Yeteneği var, doğru.
İşte diyecek bak bunu yaptınız. Hatta şimdi bile başladılar yapmaya. Yani işte birinci yıl geçti ne yaptırıldı demeye başladı muhalefet. AK Parti İzmir özelinde söylüyorum, konuşuyorlar. Hep gündemde bir takım şaibeler, bilmem neler.
Bu kadar yoğun baskı yokken de bir yere gelemedi ki. Yani bir değişim, bir şey olmadı yani.
Maalesef olmaz. O dönemlerde de tabii ki yoğun baskı yoktu ama onda da bir şey olmadı yani. Ha biraz Priştine rahat çalıştı. O zaman DSP iktidardaydı. Onun bir rahatlığı vardı. O dönemde bir şeyler işte bu şu anda kullanılan İzban'a gündeme getirmişti. O İzban bir şekilde hayata geçti. Şimdi olsa geçmez. Çünkü demiryollarıyla ortak yapıldı. O zaman DSP iktidarı vardı. Onlar hemen imzaladılar. Şimdi imzalatamazsın da. Devletten hiçbir şey alamazsın. İzmir için öyle. Ha, alsalar ne olur? Olur mu?
O da tartışılır gerçekten.
O da tartışılır yani. O da başka bir şey. O da başka bir boyutu var işin ama şu anda görünen o. Dediğim gibi seçimde bir sürü argüman kullanılacaktır ama bu seçim 2027'den önce olmayacak Cumhurbaşkanlığı seçimi. Ve 2027 Türkiye için çok uzun bir zaman.
Çok.
Çok çok uzun.